Adana'da serinlemek için girdiği sulama kanalında akıntıya kapılarak kaybolan on sekiz yaşındaki Mehmet Mehdi Mocu'nun cesedine ulaşıldı. Merkez Yüreğir ilçesi Kışla Mahallesi'nden geçen devlet su işlerine ait sulama kanalında yüzerken boğulan Mocu'nun üç gün önce Mardin'den çalışmak için Adana'ya geldiği öğrenildi. Taşeron firmada parkta boyama ustası olarak arkadaşlarının yanında işe başlayan Mocu'nun cenazesi kanal kapaklarının kapatılmasıyla Kazım Karabekir Mahallesi bölgesinde ortaya çıktı. Vatandaşlar tarafından fark edilen ceset polis tarafından kanaldan çıkarıldıktan sonra otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. İş arkadaşları Çetin Çelik, Mehmet Mehdi'nin yüzme bilmediği halde sulama kanalına girdiğini söyledi. Gencin kanalda yüzmemesi için birkaç kez uyarıldığını dile getiren Çelik, ancak bugün olay sırasında çarşıdaydım. Bu sırada telefondan Mehdi'nin boğulduğunu bildirdiler. Önce bu şaka yapıldı zannettim. Sonra telefonumu kapatıp ben aradım. Çıkan arkadaşlar hadisenin doğruluğunu teyit etti. Can havliyle olay yerine geldim. Mehdi yüzme bilmiyordu. Ben yüzme bildiğim halde kanala girmeye çekiniyorum. Orada olsaydım kesinlikle böyle bir şeye izin vermezdim dedi.
Ben kendim yüzme bildiğim halde hiç kesinlikle yani yanından geçmezdim bunun. Çünkü ben kanal tehlikelidir. Yani bu ona atıyor kapaklarının önünü. Ben oradan girmeye bile korkuyorum yüzme bildiğim halde. Evet. Ben bilseydim oraya gireceğini kesinlikle yani bırakmazdım.